Bir peygamberin tek bir hatasının onu canlı canlı ikiye bölünerek ölüme götürdüğünü hiç duydunuz mu? Bu, güvenini bir anlığına Allah yerine bir ağaca yönelten Zekeriya peygamberin sarsıcı kıssasıdır. Zalimler onu arıyordu. Zekeriya peygamber ormanın derinliklerinde bir kaçak gibi ilerlerken son bir umutla karşısındaki ulu ağaca yöneldi. "Ey ağaç, beni içine al" diye yalvardı ve ilahi bir mucize gerçekleşti. Ağaç ikiye yarıldı, peygamberi bağrına basıp tekrar kapandı. Fakat bu sığınak kısa süre içinde bir mezara dönüşecekti. Ebedi düşman olan iblis ortaya çıktı. Zekeriya'nın gizlendiği ağacı zalimlere gösterdi ve kalplerine o uğursuz fısıltıyı bıraktı. Onu testereyle kesin, içindedir. İnsanlar da şeytanın telkiniyle bu korkunç emri yerine getirdi. Çünkü Allah'ın kanunu apaçıktı. Kulum darda bana sığınırsa istemeden de olsa yardım ederim. Fakat benden başkasına yönelirse göklerin kapılarını yüzüne kapatırım. Testere ağacı ve Zekeriya'nın bedenini aynı anda kesmeye başladığında acısı ormanı inletmişti. Tam o anda arştan gelen bir uyarı, acının kendisinden bile keskin bir nida ile yankılandı. Ey Zekeriya, sabret! Bir kez daha feryat edersen adın peygamberler defterinden silinir. Zekeriya dişlerini birbirine kenetledi. Tek bir ses çıkarmadı. O an anladı ki asıl imtihan bedene değil, ruha verilen sabır sınavıydı. Ve testere bedenini ikiye ayırırken o sessiz direnciyle peygamberlik makamını mühürledi. Çünkü unutulmamalıdır. Musibetlerin en ağırları Allah'ın en sevdiği kulları.